Göçmenlerle ilgili yine çok önemli bir haber var. Şimdi Avrupa Birliği liderleri hem Ukrayna'yı hem de göçü konuşmak için Belçika'da, Brüksel'de toplandılar. Ne yapabiliriz bu göç konusuyla ilgili diye. Tabii ki de yine çok tartışmalı bir görüşmeydi ve bir anlaşma çıkmadı. Bir ortak bildiriye imza atılamadı ama Yunanistan'ın bir kez daha seçilen Başbakanı Mitsotakis'in ifadeleri çok konuşuluyor o toplantıdan bu yana. O dedi ki parası neyse verelim, daha fazla fon sağlayalım, daha fazla para verelim Türkiye'ye ve o göçmenler Türkiye'de kalmaya devam etsin.
Avrupa Birliği liderleri göç konusunda buluştu ama anlaşamadı. Yunanistan Türkiye'ye daha fazla para verelim dedi. Avrupa Birliği ülkelerinin liderleri Ukrayna ve göç ana gündemiyle zirve toplantısı için Brüksel'de bir araya geldi. Liderler Polonya ve Macaristan'ın muhalefeti nedeniyle yeni ortak göç ve iltica kuralları üzerindeki anlaşmazlığı çözemedi. Avrupa Birliği Komisyonu'nun önerdiği dayanışma mekanizması kapsamında göçmenlerin her AB ülkesine zorunlu dağıtımı, aksi halde ise üye ülkelerin kabul etmedikleri her göçmen başına 20 bin euro ödemesini öngören kurallara Polonya ve Macaristan itiraz etti.
Especially Hungary was totally adamant, saying,
Anlaşma sağlanamamasının ardından zirvenin yapıldığı Brüksel'de gazetecilerin sorularını yanıtlayan Yunanistan Başbakanı Mitsotakis rotayı Türkiye'ye çevirdi. Düzensiz göçmen taşıyan teknelerin yola çıkmadan engellenmesi gerektiğini söyledi. Türkiye'nin gerçekten de iyi bir müttefik olduğunu ortaya koyabiliriz dedi. AB'nin daha önce Türkiye'ye çok milyon euro verdiğini, daha da verebileceğini de ekledi. Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'in hatırlattığı anlaşma 2016 yılında AB ile Türkiye arasında imzalanmıştı. Geri kabul anlaşması kapsamında Türkiye'den Yunan adalarına geçen tüm yeni düzensiz göçmenlerin Türkiye'ye iade edilmesi garanti altına alınmıştı. Bu kapsamda da 3 milyar dolardan fazla Türkiye'ye ödeme yapılmıştı.
We, the Commission, will come forward with a proposal and we will focus.
Avrupa bu anlaşma yöntemini başka ülkelere de sundu. Tunus da bunlardan biri. Geçtiğimiz aylarda Türkiye ile imzalanan mülteci geri kabul anlaşmasının bir benzerini Tunus'a önerdi. 900 milyon euro yardım ve yatırım taahhüdünde bulunuldu.
Dłuższy czas wczoraj.
Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nde yapılan bu yardımları Polonya gündeme getirdi. Avrupa'da en çok göçmene ev sahipliği yapan Polonya'nın Cumhurbaşkanı Andrzej Duda, Türkiye'ye verilen yardım bize yapılmıyor dedi.